Hepinize merhaba arkadaşlar, müsaadetle konuşuyor. Çok fantastik bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Normalde videoya girmeden önce falan derdim de bunu demeyeceğim. Hala üstüne çalışayım bu arada. <laughs> Arkadaşlar şimdi bugün ne yapayım? Bugün arkadaşlar Minecraft oynayayım. Ama ve lakin arkadaşlar YouTuber'lar oyunu bitiriyor. Şimdi şöyle ki arkadaşlar, mesela yanımda birkaç tane YouTuber'ımız var. Hemen size de tanıtayım şuradan. Tam avurdalar muhtemelen. At kafası var, Baby var. Ondan sonra kim var? Dream var. Zod YouTuber değil ama Zod var. Kirby var. O da YouTuber değil ama olsun. Arada YouTuber olmayan arkadaşlarımı da <laughs> koydum. Benim gönlümde onlar da YouTuber. Onlar arkadaşlar toplanıp bir de Technoblade var son olarak. Bunlar arkadaşlar toplu bir şekilde oyunu bitirmeye çalışacaklar. Ben de izleyeceğim. Sadece komut vereceğim. Başka bir şey yapmayacağım. Bu tarz videoları daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar cidden like'larınızı bekleyin. Bu videoya da şöyle bir 4000 like gelir be. Ulan 4000 like bak, hadi geleyim bak, bekleyeyim sizden. O şekilde tamamdır, videomuza geçelim. Görüyorsunuz arkadaşlar, burada YouTuber'larımız var. Bakın görüyorsunuz hepsi. Ne kadar tatlı gözüküyorlar. F1'den göstereyim bu arada size. Hani elim gözüktüğü zaman şöyle oluyor, görmüş olduğunuz gibi. Zod'un ismi Beyaz çünkü Zod bunların lideri, patronu gibi. Ben Zod'a emir vereyim, Zod da bunlarla birlikte gidiyor arkadaşlar. Mevzu o yani. Şimdi Google'ın elinde kılıç var. Lan bak, tehlikeli bir adam, tehlikeli bir gruba aldığımı söylemiştim bu arada. Bak görüyorsunuz zaten. Daha ne yapayım yani. Bunların arkadaşlar hepsinin ayrı bir özel gücü var. Yani hepsi muhtemelen bayağı güçlü. Onlardan dolayı bunların öleceğini pek düşünmüyorum açıkçası. O şekilde bunların hepsi ejderhaya saldıracak inşallah. Şimdi ucundan başlatalım. Şimdi nasıl başlatalım bekle. İlk önce ne yapın? Şuraya da şöyle sandıklar koydum arkadaşlar ben. Kirby abi lan. Allah'ım monkey seni. Maymun. Tipe bak, çok da tatlı lan. <laughs> Üzüldüm lan tipe bakınca. Neyse şimdi arkadaşlar gördüğünüz sandıklarda şurada portal var. End portalımız var. End portalın blokları ve ender gözü var. Ondan sonra buraya en son gelecekler. İlk önce buradaki iki tane yakın koydum bilinçli olarak. Bu sandıkları toplayacaklar. Ondan sonra işte bunlar aralarında pay edecek şeylere. Adından siz söyleyin. Yaylara, oklar bilmem nelere. O şekilde takılacaklar. Şimdi ucundan başlatalım. Şöyle bir de slash koymayayım. Şimdi Zod'a emir vereyim. Zodiac LF. Bekle. Ne yapalım? Sandıkları bir dakika dur. Zırh. Yo zırh da değil ya. Ne sandığıydı o? He yay yay. Yay sandıklarını topla. Tamamdır. Şimdi Zod harekete geçiyor. Tiplere bak. Gidin oğlum. Gidin, yapabilirsiniz. Dıfıllar. Allah'ın dıfıllar sizi. Yapabilirsiniz men. Şimdi arkadaşlar burada böyle şeyler var. Bu arada ne söylersem yapıyorlar. Mesela köylere saldır diyeceğim. Hani köylere de saldırabilirler. O şekilde evleri gezin diyeceğim birazdan. Benim gerçi silah ihtiyacım yok. Zod öyle düşünebilir ama ben tehlikeli bir kurbayım. Yere yaylar atılıyor. Bunlar şimdi eleyen alacak arkadaşlar. Bekleyelim bekleyelim. Yavaş yavaş atayım bak. Çok mantıklı bu arada. Dur bir dakika. Bir sandık daha alması lazım. Bir sandık daha var. Yazdım. Gene gidiyorlar. Lan hepsi aldı. Hepsi aldı. Bakın arkadaşlar hepsini de ver. Tamamdır. Şimdi bir dakika, bunlara yine emir vermemiz lazım. Ne yaptıralım? Mesela köylere daldırtalım. Lan oğlum dünya kadar köylü var ya. Tamam çok güzel çok güzel. Bir de burada Dream. Dream ne yapayım oğlum? Dream böyle tek başına bir şeyler düşünüyor. <laughs> Bir böyle üzülmüş, keyfi kaçmış. Ulan ben neden buradayım diye. Demin Dream.
Öyle deme Dream, terbiyesiz herif. Ne güzel bak videomuza konuk edik işte. Şimdi bir dakika. O zaman ne yaptıralım? Köylere bir dakika şöyle yapalım. Bir dakika. Zodiac LF köylülere saldır. Yazdık. Vurmaya başladı. Bir saniye. Lan oğlum ne oluyor? Çok güçlü. Bunları takip edeyim de. Oğlum Zod öyle bir tek atıyor ki. Yalnız bunların hepsi çok güçlü demiştim ya. Diğerlerine gerek kalmıyor şu an. Vallahi bak öyle sen bakışıyla. Köyleri şamarlamayın. Bütün köyleri yok et. Köydeki bütün köylülere. Hepsini oh ne güzel şamar koydu. <laughs> Şu an inanılmaz bir durum yemin edeyim. Tiplere bak. Atkamız şöyle bir dakika ayrılın ayrılın beyler bir dakika. Hayırdır ne oluyor? Savaş yok, dövüş yok, kavga yok. Beni salın bakayım. Tamam professional olabilirim ama beni rahat bırakın. Ulan benim yalnız işte aramızdaki fark arkadaşlar. Hepsinde yay var. Bende elmas kılıç artı yay var. Aslında bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi şimdi anlayamadım ama. <laughs> Neyse inşallah iyi bir şeydir. Tamam güzel. Ulan bu kadar mı vurdu? Dur bir daha yazayım. Köylüleri saldırmayın. Yine gidiyor. Köylülere gene şamar attı. Başka köylü mü var? Burada da varmış. Bak ben göremeyeyim. Bunlar otomatik buluyor. Aferin lan size. Aferin kovalayın lan köylere. İçeride de var. Ortalarda da var. Ortalarda köylüler. Nerede? Burada da mı var? Aa buradan gidiyor. Gerçi tabi. Burada da varmış. Zeng. Zeng. Ulan çok güzel indir ya bu arada. Tamam. Bir dakika dur. Dur yazacağım. Zodiac LF. Dur. Tamam zaten durmuş bu arada. <laughs> Belli bir şey var arkadaşlar. 4 tane falan şamar atıp bırakıyor. Şimdi tamam öyle değil. Bir dakika başka bir şey var mı? Şöyle bir etrafa bakalım. Evleri kontrol etsinler. Dur. Evlere zod evleri kontrol. Ulan dur böyle yazarsam olmaz. Kontrol et. Tamamdır. Evleri bir kontrol etsin. Ya 2 tane falan eve bakacak diye tahmin edeyim. Çünkü bunların sınırları ayarlandı. Şimdi bakın lan. Bakayım şöyle içeriye. Ne yapıyorsun lan çakal galoslar? Oğlum bunlar sığmıyor. Lan oğlum beyniniz mi yok sizin? Bir dakika. Bizde problem var ha şu an. Ana 2 tane girdi bırak. Tamam hesap ettiğim gibi olmuş. Tamam evlerde bir şey yokmuş demek ki. Şimdi o zaman arkadaşlar ucundan artık portalımızı yaptıralım. Gel buraya. Buraya gel Zot, bekle. End portalın yap desek. Aynen yap herhalde. Tam komutu hatırlayamadım şimdi. Yap lan end portalın. End portalın yap Zot. Neredesin? Gelirler tiplere bak ya. <laughs> Tipleri de çok hoş. Yalnız Dream'le benim bu kadar benzemem. Dream bu arada kostüm benden çalmış ha. Ben Dream'den daha eski YouTuber'ım bu arada. Bilmeyen varsa. <laughs> Onu da belirteyim yani. Tamam güzel. End portalını yapayım. Oğlum bu kadar adamla nasıl yapacak? Dur yardımcı olayım. Bekleyin beyler. Bekleyin. Adam end portalı yapıyor. Bekle kukla bekle. Lan oğlum dur sen bensin. Ha ben senim. Sen bensin. Ne oluyor lan burada ya? <laughs> Oğlum tek gözüm benim çıkıntılı mı? Yo iki gözümde mi? Aynen iki gözümde çıkıntılıymış. Lan oğlum adamı rahat bırakın. Adamı rahat bırak. Adamı rahat bırakın beyler. Beyler adamı rahat bırakın. Lan ben de yardım <laughs> edeyim ya. Bu arada arkadaşlar normalde burada 3 tane falan koymamız lazımdı. Yani 3 YouTuber falan olması lazımdı. Ben şımardığım için çok fazla koyduk. Öyle bir sıkıntı yaşanmış oldu yani maalesef. Şimdi bunlar gideyim mi? Arkadaşlar Allah'a emanetsiniz. Adamı kovalayın haydi. Lan oğlum adam gitti ya. Lan buraya geldiler. Şimdi arkadaşlar bunlar buraya geldi. Tamam bir şekilde. Zod burada, bunlarda şeyler var, yaylar var. Bu yolda bazı kayıplar verildi. Ben ve Kirby yamuldık arkadaşlar. <laughs> Oğlum ben niye yamuldum lan? Bir de üzüldüm şu an ha bir anda. <laughs> Karmaşık duygular yaşayayım. Şimdi ilk önce arkadaşlar bunların oklamasını isteyeyim, bekle. Zod yak defe. Ejderhayı okla. Zeng.
Zodiac LF gidiyor. Ejderhaya. Şimdi arkadaşlar belli bir menzil alanı var. İlk önce ona girmesi gerekiyor. Bunlar muhtemelen vuracak mı bilmiyorum ama psikolojik olarak kesinlikle yardımcı olacaklar. <laughs> Manevi olarak manevi. Oğlum ya şu yolda biz Kirby'le niye yamuldık onu bir türlü şey yapamadım da neyse yapacak bir şey yok. Anam! Ejderha orada. Hadi yapabilirsin ben. Bu arada arkadaşlar şuraları ben kırdım, bilginiz olsun. Onu da ucundan belirteyim şu kısımları demirlere. Hani daha hızlı oyun bitsin diye yani haberin olsun. Şimdi arkadaşlar bu bug'a girdi. İlk önce yumurtalara vurdurtmamız lazımmış. Abi yumurtalara. Şimdi bir dakika, end kristali değil mi bunun ismi? Tamam. Şimdi Zodiac DF end kristallerine vur. Zınk. Tamamdır. Şimdi ilk önce arkadaşlar bunları şamarlayacaklar. Ondan sonra da zaten ben buna ejderhaya tek attıracağım. Siz relaxing olun. Şamarlı deyince çok sağlam bir tokatları var. Vuruyorlar. Sağlam vuruyorlar. Şimdi bu bunu vurdu. Vuruyor. Aferin lan sana. Dur ben de yardım edeyim ya. Bunu bekleyemeyiz oğlum. 3 saat. Bu vuracak da bu daha şey yapacak. Vuruyor işte. Görmüş olduğunuz gibi bak oradan ok sallıyor. Görüyorsunuz zaten. Tamamdır şimdi dur. Şunu da vurdum. Ondan sonra dur şu en yukarıdakini vurayım. Burada zorlanılabilir. Aynen bak vuramadı. <laughs> Zenk kırdım. Tamam, ondan sonra son olarak bir de bu varmış. Biraz yardımcı olalım. Bir şey olmaz. Zenk bunu da kırdık. Şimdi ondan sonra bekle. Hemen komutu verelim. Bir dondular orada. Oğlum hep şey slash atayım. Komut yazayım diye. Allah'ım yarabbim. Ejderhayı okla. İlk önce bir okla. Bug'a girdi bak orada. <laughs> Çok fena vuruyor. Ejderha bunlara vuruyor. Ne oluyor lan? Yapabilirsin, yapabilirsiniz. Oğlum yalnız bunlar baksana çok güçlüler lan. Aferin lan. Vurun lan onlara. Aferin lan. Çok iyi, çok iyi. Oğlum ejderhayı yalnız yanlış kodlamışlar bunu. Yanlış kodlamışlar ya. Allah ıslah etsin ya. <laughs> Şimdi bir dakika o zaman şöyle bir şey yapacağım. Ejderhaya özel vuruşunu yaptıracağım arkadaşlar. Zot. Ejderhaya özel şamarat. Zing. Tamamdır. Komut verildi. Wow! Uçuyor lan. Ne oluyor oğlum? Bunlar da... <laughs> Şimdi o liderler olduğu için ona bir şey olmuyor da bunlar yamuluyor. Ana! Gördünüz mü? Ejderhayı aradı lan. Anam! Tek attı. Oh my god man. Vallahi tek attı. <laughs> Bir de özel şamarın gücü arkadaşlar. Şöyle ejderhaya zınk bir koyduğu zaman ejderha artık yok. Hani vardı ya da demin, artık yok. Aynen öyle. Mission complete man. Evet arkadaşlar bu videoda böyle videoydu. Umarım beğenmişsinizdir. Daha fazla bu tarz videolar istiyorsanız kesinlikle like ve yorum atmayı unutmazsanız beni çok mutlu edersiniz. Ekstradan da şunu söyleyeyim. Zaten anlamışsınızdır. Zot canlı Zot. Bilginiz olsun. Zot bir el salla kameraya. El salla. Zot canlı Zot. Hani sonra gelip ha bizi mi dolandırayım demen yani. Bu zaten önceden de çekmiştim. Önceden de demiştim o şekilde. <laughs> Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Allah'a emanetsiniz.